Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Evet.
Gördüğünüz gibi biz yine mutfaklardayız arkadaşlar. Bu aralar birazcık böyle video çekmeye şey yapıyoruz kendimizi. Ne diyeyim, tembellik yapıyoruz.
Evet.
İki günde bir video koyuyoruz. Şimdi bugün mutfağa girmişken sizler için bir video çekelim.
Aynen.
Bugün benim yardımcım Melih'im.
Evet.
Önce şu önünü yapalım da Melih. Sen de merhaba dedin mi arkadaşlara?
Evet dedim ya.
Bir dön bakalım. Dön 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 dön.
Sığdı mı? Sığdı mı? Sığdı mı?
Aa, sığmaz mı sende?
Tabii.
Şöyle. Evet arkadaşlar, bugün bizim menümüzde lahmacun var. Şimdi lahmacun yapacağım ben.
Oh.
Sileksimi de ayarladım. Kıyma harcımızı da şöyle güzelce hazırlamıştım.
Oh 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 oh.
Bayağı bir dinlendi. Bugün kameramanımız Semih.
Evet.
Evet.
<laughs> Konuşmadığını anlatmışsınızdır. Eşim olsa on kere konuşurdu. Şöyle bezelerimi de ayarladım. Şöyle bezelerim küçük küçük olsun, fazla büyük olmasın.
Ne onun adı?
Beze, hamur bezesi.
Beze.
Şimdi ben açacağım. Melih de bana yardım edecek pişirmesine.
Evet.
Arkadaşlar Funda kaç günden beri bana, yani kaç gün derken bir haftadır herhalde. Anne lahmacun yap, lahmacun yap. Ben de sana şu gün yaparım, hafta sonu yaparım diyordu.
Evet.
Unutmuşum. Geldi, anne sen bana söz verdiydin. Hani lahmacun yapacaktın.
Aha lahmacun geliyor.
Ee, söz vermiş bulunduk bir kere dedim anam ona, ben onu unuttum. Hemen bir attım kendimi mutfağa, acil kıyma çıkardım, hamur yoğurdum. Dedim ki sözüm söz, sözünden dönen namerttir. Ben böyleyim arkadaşlar, bir şeyi söz verdim mi mutlaka yapmam lazım. Yani sözümde mutlaka dururum.
Evet. Zaten o orada şey yaptın ya sen elma kurabiyesi.
Evet, elmalı kurabiye yaptım bu arada yine de.
Ama bayağı güzel olmuş. Eline sağlık.
Dedim ki kızım tamam, sözünden ben dönmeyeyim.
Oh oh oh.
Kızıma sözümü de getirmiş oldum yerine.
Aynen.
Şöyle. Bileyim sen silek şey oldu mu? Bir bak bakalım, bir ısındı mı?
Ben anlarım ben seksen. Koktum anladım bile.
Bismillah.
Evet. Olmuş anne.
Olmuş mu?
Evet.
Hemen şöyle birinciyi şey yapan.
Su üstüne. Aa, elleme elleme yakarsın
Üstüne sürer.
Sıcak.
onu. <laughs>
Yanarsınız.
Üstüne pul biber, limon, oh.
Tepemde beklemeyeceksin, öyle yardım edeceğim bakalım hadi.
Evet ben yardımcıyım.
Arkada rokalarım yıkandı. Ondan sonra. Melih sana sen ben şey yaparım da salatalık doğra bir tane. Arkada yıkadım bak.
Salatalık.
Bıçak al, salatalık al.
Şunu mu diyorsun sen?
Evet, bahçeden getirdim geldim onu. Hayır.
Şunu mu diyorsun?
Getir gel şeyi, maydanozların içinde bak.
Şunu diyorum bence sen.
Allah'ım şunu diyor, şunu diyor. Evet.
<laughs> Hı hı.
Tabak al bir tane. Şurada şeyi doğra salatalığı.
Tamam ben.
Oradan bir tane kahvaltı tabağı al. Ha.
Hı hı.
Dikkat et de sade salatalığı doğra. Bak parmaklarını değil, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Pişman etme valla dediğime. Genelde diyorlar ya çocuğu iş buyurunca arkandan sen git diye.
Bana lazım değil o.
İnşallah hadi. Bismillah de.
Bismillah.
Şöyle güzelce Bismillah'la ilk şeyimizi pişirelim bakalım.
Oldu.
Bu arada sileksimiz arttı. Şöyle söyleyeyim de kir değildir arkadaşlar. Yavaş yavaş alt zemini gitmeye başladı.
Evet.
Ben onu araştırmadan bir yanlış ilaç sürmüştüm temizlemek için.
Aa.
Biraz da benim suçum oldu. Şöyle bir yere gel, şurada yap oğlum.
Bunu çok ince oldu ya.
Çok ince olmuş. Ne yapmış şunları? Bak öyle olmaz bıçağı. Allah'ım böyle yapacaksın.
Nasıl kesiyor?
Şöyle biraz kalın şöyle.
<laughs> Deliyim ben.
Utandırdın beni Melih ya.
<laughs>
Benim Melih'im daha hıyar doğramayı bilmiyor işte.
Allah.
Melih ne yapıyor? İyi bırak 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 Melih. Gerçekten Melih parmağın gitmek üzere.
Çok zor bu ya.
Beceriksiz. Seni beceriksiz. Yüzümü kara çıkardın benim millete karşı. Bir hıyarı doğrayamadın.
Ama yumurta kırabiliyorum.
Öyle.
Öbür şeyleri biliyorum.
He iyi.
Tabii.
Hakikaten Melih bir salatalık doğrayamadın ya. Olacak iş mi o?
Skandal ya. Tam skandal ya.
Şurada şey yap geldi. Bunu al şöyle. Her tarafına gelecek şekilde kıymayı
Hı hı. Süreyim.
sür. Evet şöyle.
Dağıt üstüne.
Dağıtayım güzelce.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi şöyle al, ben sana az oldum daha söylerim, tamam mı?
Tamam.
Bunu güzelce her tarafına yedir. Ben senin yapacağın işi salatalığı doğrayıvereyim.
Tekniğimiz bu arkadaşlar. Bakın. Alıyoruz kaşığı. Böyle. Oh, oh, oh.
He.
Böyle yapıyoruz güzelce.
Her tarafına yap, her tarafına.
Evet. Ben şef kokum. Ben biliyorum bunları.
Doğru. Şefler beni bir önce salatalık doğramayı.
Tek bir test o.
Arkadaşlar bu aralar havadan mıdır nedendir bilmiyorum. Eskiden böyle hevesli şeyli hemen video çekmeye girerdim. Bazı günler hatta şey aynı günde iki video çekerdim.
Evet.
Bu ara biraz şey tembelliğim üzerinde.
Ama anne o kış kış yüzünden bence. Havalar şey oluyor ya böyle hemen kar oluyor.
Dur bakalım.
Hep bende de oluyor hep.
Bir de şeye e, ver ben düzelteyim.
Evet evet.
Allah şükürler olsun yani hasta falan değilim. Gayet sağlıklıyım. Ne dediğini bilmediğim bir şekilde sürekli arkadaşlar şey uykum geliyor. Günde beş defa yatayım, yattığım yerde uyuyor.
Bence o kıştan dolayı bende de aynısı anne.
Ya diyorum büyük ihtimal şeye kanıma baktırmam lazım. D vitamini falan eksik olunca. Semih söylesene ne olduğunu.
Aa biliyorsun sen biliyorsun ya.
Vitaminler eksik.
Söylerim diye aklın gidiyor ya.
Vitaminler eksik dedin ya. Vitamin D, vitamin E.
İşte bence ondan eksik ki gerçekten günde on defa yatsam yattığım yerde uyuyup kalıyorum.
O zaman bende ne eksik yoksa? Bende de aynısı galiba.
Hayır sen iyisin maşallah.
Ben, ben iyiyim. Ben iyiyim.
Sen gece ikide de yatsan şey Melih sabah altıda ayaktasın. Ben öyle değilim.
Evet alıştım ona artık.
Oh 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 mis gibi olmuş hemen şöyle.
Aa sen bakabiliyor musun böyle vitaminlere?
iki üç saniye çık.
Bilmiyor musun sen?
Abi nasıl baksın oğlum? Kan mı alıyor?
Nasıl bak doktor muyum ben?
<laughs> Utanmasam diyeceğim biz doktora gitmeyelim abim kontrol etsin.
Evet abim var ya böyle yapar.
Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Oldu.
Ama tansiyon bakabiliyor abim. Tansiyona iyi bakamıyor. Geçen yaptık ondan bile.
Komşumuz Almanya tarafta komşumuz ameliyat oldu arkadaşlar.
Evet.
Sa- şeyleri, iğneleri varmış. Gurur duydum oğlumla.
Evet ben de abimden. <laughs>
İnsan kendisi görmeyince yapamaz diyordu. Komşunun iğneleri varmış. Dedi büyük oğlum bana iğneyi vurabilir mi? O da dedi hemen kendine güveniyormuş. Tabii ki sorun değil. Sağ olsun hem yardımcı oluyoruz işte. Bir şey eksik olunca alıveriyoruz.
Ben her gün vuruyorum yeni herkese.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Ondan sonra komşunun iğnelerini vur veriyor. Hatta böyle poğaçalar ondan sonra şey yaptığımızda götürüp veriyoruz.
Aynen. Pasta masta falan.
Öyle hiç ayırt etmiyor kendisi de.
Evet. Yine bu yok. Zor mu yoksa kolay mı abi?
<laughs> Sen deneme, öğrenmen lazım.
Ben de öğrenmedim.
<laughs> İşte sen bir öğren de inşallah.
Ben her gün yapıyorum. Bana alıştım ben ona.
Şöyle.
Normalität.
Normal olmuş yani.
Güzelmiş iç harcı değil mi? Biraz yağlı kıymadan.
Evet.
Zaten de yağlı kıyma olması lazım lahmacunda.
Yoksa kurum kurum olur mu öyle ekmek gibi?
Aynen.
Hiç öyle yağmurcu mu olur? Nerede görülmüş öyle? Aa skandal ya.
Melih şimdi bunlar limonu sıka, pul biberi de
Pul biber oh. Bir de salata üstüne. Oh oh oh.
güzelce yer. Aynen.
Hepsini dağıtıyorsun.
Dağıtıyorum evet. Bu Semih'in özellikle bol acılı olacak.
Bol acılı.
<laughs> Sana.
Abi bu karabiber geçen yemedi acı diye.
Evet.
Karabiberi acı diye yemedi.
Meleğim şeyi seviyor arkadaşlar. Ee, pul biberi, acı biberi seviyor ama Semih de karabiberi daha yemiyor.
Aynen.
Neymiş karabiber acıymış.
Acı geldi.
Acı değil mi?
Ben de diyorum şansına diyorum bir doğulu kız bulursan diyorum. Onlar biliyor musun doğulular mutfağı zengin acı acı şeyinde.
Sen gülürsün abi o zaman ha.
Yani acıyı seviyorlar. O zaman diyorum ağzın yanar görürsün sen.
Yemek acı, şalgam acı.
Ketçap yeriz.
Değil mi?
Sen görürsün orada.
O da yemem ben orada da yemem diyor.
Seni alıştırdılar güzelce orada.
Ya.
Olmuş mu?
O da iki saniyelik.
Ama karabiber nasıl acı olsun ki anlamıyorum ki.
Acı mı olur oğlum işte.
Pul biber tamam diyelim. Acı biber, acı biber de acı, acı değildi. O da güzeldi.
Al Melih'im onu pişmiş hadi yavrum. Önce sileksi aç tamamen.
Bismillah.
Bismillah'la aç.
Allah elimi yaktım yine bak.
Bir şey olmaz bir şey olmaz yanmazsın hadi.
Bismillah. Uh.
Heh.
İşte görünüz görünüz.
Şöyle kenarına koy yavrum bir tane.
Görünüz işte arkadaşlar.
Kenarına koy kenarına üstüne koyma.
Tamam bir dakika.
Bismillah'la hemen gene pişireyim. <laughs> Allah seni var ya.
Elleme korkuyorum. Oldu böyle. Oldu.
Oldu oldu.
İşte ben öğrendim artık. Büyüdüm ben.
Oldu.
Ben öğrendim bunu artık. Bayağı kolay.
Şöyle.
<laughs> Oo, pişti.
Öğrenenle anasının karnında mı öğreniyor?
Aynen.
Hadi bakalım gel ben açayım. Şöyle güzelce bunu gene yayacağım.
Bu hazırlasana bunu acaba abim için.
Bu lafını da şey yapalım ya. Önce onlar yesin ya sıcakken.
Evet. Onlar iyisin hemen.
Doyuruz çocukları. Bu arada arkadaşlar eşimin de işi var. Bugün kameramanlık yapamıyor. Biliyorsunuz bizim kuşlarımız var.
Sesi gel.
Muhabbet kuşu. Diğerleri de neydi Meliko?
Zebra is ismi olması.
Ee, şey e, Hint bülbülü. Hint
Hint
Hint bülbülü
bülbülü.
bülbülü.
zebra ismi olması işte.
Hint bülbüllerimiz herhalde yine bebek yapacaklar. Onun için eşim de böyle küçük kafeslere karşı sevmiyor yani kuşların küçük kafeste tutulmasını.
Evet.
Gerçi bu şimdiki kafesimiz de büyük ama o yine
Zaten aslında orada büyüktü. Ama olsun dedik yine bir tane büyük.
eşim yine daha büyüğünü aldı. Gerçi şöyle yerden şu kadar var herhalde değil mi?
Evet. Baya baya bir güzel büyük oldu.
Kocaman bir şey. Şu an o aşağıda onlarla ilgileniyor.
Evet.
Dedik biz de Semih'im de onun yokluğunu bir şey yapmasın dedik videoda ama
Abi baya suskun bugün yine.
iki kelime konuşmuyor. Ne yapacağız?
Abi konuşmuyor.
<laughs>
Birazdan acı biber kaçarım üstüne. Sen görürsün.
Yemem.
Sen öyle bilirsin ki. Öyle bilirsin ki sana.
Ketçap.
Ne ketçabı ya? Karabiber acı.
Masamızda şey yap.
Onu hazırlayayım birazdan.
Evet, şöyle.
Masa hazırlayayım. Anne.
Efendim.
E, limon yiyince kilo veriyormuş değil mi anne?
Tamam Melih, geçen gün ne yaptım? Şey, yarım limon var ya kesilmiş.
Ha.
Millet şeye, limonu elma gibi kemire kemire yiyor.
Ben de yiyorum işte.
Melih de yiyor. Hadi ben de dedim küçük parçasını yiyeyim. Oy Allah'ım yarabbim.
Ama niyeyse hiçbir şey yaramıyor.
<laughs> Yiyemedim ki.
Hiçbir şey yaramıyor niyeyse.
Her taraftan uyuştu.
Yok, tuzlu daha güzel oluyor tuzlu. Daha tatlı geliyor insana.
Öyle mi?
Hmm. Ben duyduğuma göre kahvenin içine limon
Melih bak bakalım pişti mi? Hemen şey yap.
Altı iyi bunun.
katınca şey oluyormuş.
Aç.
Allah Allah.
Anne olmuş mu?
Altına bak, altına.
Olmuş bu ya. Bak anlarım ben. Bak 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 anladım ben.
Kaldır.
Gördün mü işte anladım, anladım ben ya.
Oy olmuş olmuş. Çıtır çıtır mis gibi lahmacunlar hazır.
Ne? Kızlar birazdan gelecek.
Şöyle. Göz hakkınızı helal edin arkadaşlar izlerken lütfen.
Ne bak. Evet.
Günahınıza da girmek istemeyiz.
Aynen.
Semih videomuz çok uzun olmasın. Kaç dakika oldu oğlum?
on bir. Tam şu an on bir.
Öyle mi?
Oo.
Çok fazla videoyu da uzun yapıp da böyle insanların saatlerini almak istemiyorum.
Evet. Evet.
Sadece biz değiliz insanların şeyi. O yüzden arkadaşlar biz lahmacunumuzu hem iyi yapalım hem yiyelim.
Evet.
Bizlere beğeni bırakırsanız, videomuzu izlerseniz çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah'a